İlk önce fark etmek önemli. Belki bu programın öyle bir katkısı olur.
Evet. Kendimize doğru bir adım daha geliyoruz.
<laughs> Umarım, <laughs> umarım öyle olmuştur.
Hazır mısınız diyerek.
Ee, bir diğeri kıyaslamalardan vazgeçmek lazım. Tabii günümüzde bu çok zor. Sadece etrafımızdaki insanlarla değil, sosyal medya üzerinden de kendimizi başkalarıyla çok kıyaslarken buluyoruz.
Evet.
Ee, bu da kendimizi sabote etme davranışına itebiliyor. Yani onun kadar diyor mesela, e, özellikle diyetteki insanlar bunu çok yapıyor. Bakıyor mesela, e, orada bir modelin fotoğrafını açıyor. Diyor ki zaten bu kadar zayıf olamayacağım, bu kadar sıkı olamayacağım. Bari ben bir ye-, diyetimi bozayım diyor. Kendini sabote ediyor aslında.
Evet.
Çünkü yanlış şeylerle kıyaslıyoruz kendimizi.
Doğru.
Gerçekçi olmayan şeylerle kıyaslıyoruz. E, bunlar da bizim kendimizi sabote etmemize neden olabiliyor. Bir düşünce hatasını çok sık yapıyoruz. Bu düşünce hatasını da ya hep ya hiç gibi düşünmek.
Hı hı.
Bazı insanlar başarıyı ya siyah ya beyaz gibi düşünür.
Evet.
İlişkiyi ya siyah ya beyaz gibi düşünür. Yani benim ilişkimde hiç kusur olmaması gerekir der. İlk kusurda hemen ayrılır.
Hı hı.
Ee, benim der kariyerimde hiçbir kusur olmamalı. İlk ayağı tökezlediğinde bir bakarsınız çok gerilere düşer.
Emek vermek de pek rastlanan bir şey değil artık.
Evet, aslında başarı daha grilerde bir yerde ya da ilişkiler daha grilerde bir yerde. Yani on birimlik bir ilişkiniz varsa deneyim olarak, bunun onda yedisi iyiyse, onda üçü kötüyse bu iyi bir ilişkidir aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet, doğru.
Yani ilişkilerin içinde zorluklar olur, sıkıntılar olur. Tekrar o başa dönüyorum. Gerçekten mükemmel bir ilişki ya da mükemmel bir hayat, mükemmel bir insan henüz icat edilmedi.
Hı hı.
Ama belki de biz olduğumuz gibi gerçekten de bu hayat için mükemmel varlıklarız.
Hı hı.